iki Aralık Salı gününden herkese günaydın arkadaşlar. Yayınımızı kontrol edelim ve hemen başlayalım. Teşekkür ederim Merve Hanım. Günaydın herkese. <clears throat> bir iki dakika bekleyelim. Şöyle, hatta bir dakika beklemeye de gerek yok. Biraz şöyle biraz toparlanalım. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Ses ve görüntüde bir problem olmadığı sürece bir dakika içerisinde başlıyoruz. Ekonomik takvim kısmını inceleyeceğiz. Bugün önemli veriler var. Ee, gece sabaha karşı Türkiye saatiyle dörtte de e, Powell'ın konuşması vardı. E, paritelerde çok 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 bir oynaklığa sebep olmadı ama altın tarafında ivmeyi aşağı çevirdi olarak görünüyor. E, şimdi saat on üç sıfır sıfırda e, Avrupa tarafında yani Euro ile ilgili tüketici fiyat endeksi e, verisi gelecek. on sekiz sıfır sıfırda ise iş imkanları ve personel değişim oranı, bu da bir ticari göstergedir. Negatife negatif, pozitife pozitif etki edecek bir veri. <coughs> Günaydın Aras, pardon, günaydın Onur Bey. Kendi kendime günaydın diyordum. Şimdi e, takvim kısmını geçelim artık. Küresel piyasalarda kripto oynaklığı. E, kripto piyasalarında dün yaşanan satış dalgası sonucunda yaklaşık bir milyar dolarlık kaldıraçlı pozisyon tasfiye edildi. Bu vesileyle de boğa geliyor, geliyor, geldi, aha geldi, patlıyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz diyen arkadaşların tasfiye olduğunu e, görebiliriz. Biz öyle bir şey asla söylemedik ve daha da aşağı rakamlarda fiyatlar e, hedefimiz aslına bakarsanız. E, Birleşmiş Milletler ve Goldman Sachs'a göre Fed'in faizleri daha da düşürmesi ve Trump'ın daha güvercin bir Fed başkanı adayı göstereceği yönündeki beklentiler önümüzdeki aylarda A B D getiri eğrisinin dikleşmesine neden olacak. Wall Street borsaları tarihsel olarak güçlü geçen Aralık ayının başlangıcında kripto para birimlerinde yaşanan satış dalgası nedeniyle dalgalandı. S and P beş yüz endeksi E, iki bin yirmi birden bu yana en uzun aylık kazanç serisine taşıyan rally'nin ardından yüzde sıfır nokta beş ekside kapandı. Küçük sermayeli şirket hisselerini içeren e, Russell iki bin endeksi yüzde birin üzerinde düşüş kaydetti. Piyasaların gündeminde Fed ve e, para politikalarına ilişkin beklentiler yer aldı. Bu hafta A B D'de açıklanacak Fed'in tercih ettiği enflasyon göstergesi e, çekirdek P C E verisini beklerken e, beklenirken yatırımcılar temkinli, verinin enflasyonist baskılarının istikrarlı ancak kalıcı olduğu göstermesi bekleniyor. Ancak Fed toplantısında e, tartışmalarının tartışmanın büyük ölçüde istihdam piyasasına odaklandığı öngörülüyor. Biraz ortalık karışık gibi Aralık ayında. E, kriptoda bir milyar dolarlık tasfiye. Evet, long giren arkadaşları tasfiye ettiler. E, A B D getiri eğrisinde dikleşme beklentisi. Önümüzdeki aylarda A B D'de uzun vadeli tahvil getirilerinin kısa vadelilere göre daha fazla yükseleceğini öngörüyor bazı analistler. E, her iki şirketin de stratejistleri ve ekonomistleri, yani bu tahmini yapan şirketlerin, Fed Başkanı Powell liderliğindeki Merkez Bankası yetkililerinin önümüzdeki hafta gerçekleştirecek Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısında faiz indirimine gitmesini bekliyor. Bu beklenti çeyrek puanlık bir indirim olasılığını yüzde seksen olarak fiyatlayan swap yatırımcılarının beklentileriyle örtüşüyor. Fed'in Ocak ayı kararından önce A B D'de üç aylık gecikmeli istihdam verilerinin açıklanacak olması nedeniyle Goldman Sachs ekibi yatırımcıların Fed'in gevşeme politikasını öne çekmesi için ortamın olgunlaştığını ve bunun da A B D getiri eğrisinin daha dikleşmesine yol açacağını öngörüyor. Bakalım, altında ivme aşağı demiş. E, zaten bizim direnç noktamıza gelmişti. Altın salı günü erken işlemlerde hafif geriledi. E, çünkü dirence takıldı. E, altın, külçe altın önceki seansta altı haftanın en yüksek seviyesine ulaşmıştı. Fakat yükselen A B D hazine tahvil getirileri ve kar realizasyonunun baskısıyla geriledi. Yatırımcılar A B D Merkez Bankası'nın politika e, patikasına yön verecek A B D ekonomik verilerini bekliyor. Bakalım bugün de bir veri var. Onu da gelecek. Şimdi Euro dolar tarafında hedefimiz geldi arkadaşlar. bir nokta yüz altmış beş bizim ilk hedefimizdi. E, yüz altmış beş hedefimiz üzerindeki yüz altmış yedi ve yüz yetmiş bir bölgelerinin de alınabilmesi için bir nokta yüz elli sekiz altında bir kapanış gelmediği sürece hedefimiz hala yüz altmış yedi ve yüz yetmiş bir olarak yukarı bölgelere devam ediyor. Alt tarafta da breaker block seviyemiz hala bir nokta yüz elli birde e, likidite olarak beklemekte. Bu bir nokta yüz elli sekizin altında kapanışlarda breaker block beklerim. bir nokta yüz elli sekiz üstünde kalışlarda ise ikinci hedef yüz altmış yedi, üçüncüsü de yüz yetmiş bir olarak karşımıza çıkıyor. E, Sterlin'de durumlar ne?
Sterlin tarafına bakalım. Ee, Sterlin'de de hedefimiz yine aynı şekilde bir nokta üç yüz yirminin altında kalmadığımız sürece, ki burası güçlü bir price, price action ve piyasa kırılım bölgesi. Ee, bir nokta üç yüz yirminin altında kalmadığımız sürece hedefimiz hala bir nokta üç yüz otuz geçerlidir. bir nokta üç yüz otuzun üzerine atıp kalıcılık sağladığında ise tekrardan, e, teknik olarak inceleyeceğiz. Şu anki teknik incelememize göre hala hedefimiz bir nokta üç yüz otuza doğru emin adımlarla ilerliyor. E, bir nokta üç yüz yirminin altında kapanış gelmediği sürece bu, e, senaryo gerçekleşecektir diye bekliyorum teknik açıdan, ama üç yüz yirminin altında kalırsak işler biraz farklılaşabilir. O yüzden, e, bir kapanış gelirse ona göre tekrardan setup'ı güncelleyebiliriz. U S D Japon yenine bakalım. Japon yeninde evet beklediğimiz tepkiyi buradan aldı aslında. E, işleme girdik mi? Maalesef girmedik çünkü alarm koymamışız. E, ikinci düzeltme noktasına geldiği için, e, alamadık, değerlendiremedik. Alarm koymayı unutmuşuz ama sıkıntı yok. E, dünkü yayında da bahsetmiştim. yüz elli dört beş yüz ve yüz elli beş dört yüz, yani tam bir puanlık mesafe hem, e, ekleme için hem de alım için bu bölgelerden değerlendireceğiz demiştim. Değerlendiremedik arkadaşlar. Sağlık olsun. Bu sefer de böyle olsun. yüz elli dört beş yüzden tepkisini almış gözüküyor. yüz elli dört beş yüz aşağısında kapanmadığı sürece tekrardan yönümüzün yukarı doğru olduğunu söyleyebilirim ki burada da yüz elli sekiz sekiz yüz seksenlik bir hedefimiz var. Aslında, e, bu bölgeden satışımızı yapmak istiyorduk ama buradan, e, bir bölge yakalayıp satış işlemine girdik. Yalnız ha, buraya kadar buraya kadar tutmadık. Şimdi, e, tutmadık yani. Karımızı cebimize koyduk. Tepki alacağı bölgeden gireriz dedik ama alarm koymayı unutmuşuz. Sağlık olsun diyorum tekrardan. yüz elli dört beş yüzden tepkimizi aldığımıza göre yüz elli sekiz sekiz yüz seksene doğru yolculuğumuzun başladığını teknik olarak görebiliyorum. yüz elli beş dört yüz ve yüz elli dört beş yüzün altında bir kapanış gelmediği sürece hedefimiz yüz elli sekiz sekiz yüz seksene doğru emin adımlarla gitmek olacaktır. Brent petrole bakalım. <coughs> Şimdi Brent petrolde şu bölgeyi belirledikten sonra bu bölgenin de dediğimiz gibi altında kapanış gelmediği sürece yönümüz yukarı. Ama teknik olarak verilerden daha fazla, e, bazı kaos durumları, savaşların barışa dönmesi, barışların savaşa dönmesi, e, petrolün üretim, e, lideri olan Suudi Arabistan tarafından arz sıkıntısı, üretim artışı, üretim kısıtlaması vesaire gibi durumların çok çeşitli olmasından kaynaklı petrolü etkileyen, e, faktörler değişkenlik göstermektedir. Ama bizim teknik olarak en azından diyebileceğimiz bölge altmış iki altmış ve altmış iki kırk beş, ne kadar kaliteli bir bölgeymiş altmış iki kırk beş, hala, hala kullanıyoruz arkadaşlar altmış iki kırk beşi. Şu üsttekini kaldırdığımız zaman dahi üstte bulduğumuz bir breaker block seviyesi vardı iki saatlikte bir saatlikte ama E, bizim dört saatlikteki altmış iki kırk beş bölgemiz gerçekten e, çok çok işimize yaradığını görebilirsiniz. iki üç haftadan beridir bu altmış iki kırk beş geldi, geliyor, geçildi, direnç oldu, destek oldu. Bize sürekli bir yön haritası veren bir bölge aslına bakarsanız altmış iki kırk beş ve hala da altmış iki kırk beşin altına e, sarkmış gözükmüyor ve desteğini buradan alıyor. Benim hedefim altmış dört yedi ve altmış dört dokuzlara doğru bir yolculuk. E, tabii ki de altmış bir kırk, altmış iki kırk beşin aşağısına artık bir kapanış ya da bir sarkma gelirse buradaki e, kullanılan bölge artık bir önceki bölgede aktif olmayacaktır ve altmış dolara kadar seri bir e, sert bir destek arayışına inebilir. O yüzden altmış iki kırk beş hala çok önemli. Üstünde kaldığımız sürece hedeflerimiz altmış dört yedi, altmış dört dokuz, altında kalırsak da altmış dolara kadar e, bir likidite arayışına inebilir Brent petrol. Bu altmış iki kırk beş seviyesine dikkat edelim diyelim ve altına geçelim. Altın tarafına hemen bakalım. Bir de e, sohbet kısmına da çok bakamadım arkadaşlar. Günaydın diyen herkese günaydınlarımı iletmek isterim. Evet, devam edelim. Şimdi altında beklediğimiz kırılım geldi arkadaşlar. Ee, şunun bir retest olup olmadığına karar veremediğim için, yani çok e, boşlukta kalmış gibi gözüküyor. Hani ne dört bin yüz yetmiş beşe dokundu ne de e, bölgeye temas ettiği için herhangi bir aksiyon buradan almadım. Kimseye de aldırmadım. Ha şuradan satışa girebilir miydik? İnanın e, girilirdi ama riske atmak istemedim. Çünkü büyük hareketteki hedef dört bin üç yüz on bir. Mitigasyon blok seviyemiz burada olsa dahi mitigasyon blok seviyemiz burada bir kere satış yönlü hareket getirdi. E, bu sefer çok derinlemesine bir hareket getirir mi getirmez mi bilemediğim için buradan ne satışa girdim ne de buradan alışa girdim. Çünkü bölgemin e, garantörü yoktu. O yüzden riske atmak istemedim. En azından e, risksiz işlemlerde buradan ben alırım, şuraya düşer eklerim, şahsi olarak yapsam yaparım ama e, ba-, takip eden arkadaşlar da işleme dahil olduğunu bildiğim için e, böyle bir riske girmedim. Ama dört bin yüz yetmiş beşlere bir dönüş gelirse şu şekilde şöyle devamında buralardan bir dokunuş gelirse işte o zaman buradan girerim ama buraya kadar da eklerim. O yüzden beklemeye devam ediyorum. Ee, önemli değil. Garanti olsun, işlem olsun, garanti olsun, bizi strese sokmasın derdindeyiz. O yüzden şimdi altında bir kırılım geldi. Şöyle günlüğe aldığımız zaman da zaten görebiliriz. Büyük bir resim var. Buradaki kırılım bakalım fake out mu olacak yoksa e, düzeltmesini yaptıktan sonra dört bin üç yüz on bir yolculuğunu mu başlatacak diye takipçisi olacağız. Bizim desteklerimiz dört bin seksen, dört bin yüz ve dört bin yüz yetmiş beş olmak üzere üç adet desteğimiz bulunmakta. E, bir kırılımın düzeltmesi onayı gelecekse eğer bu bölgelerden biz e, ilk başta dört bin yüz yetmiş beş olmak üzere aksiyon almaya başlayabilirim. Ama daha oraya gelmedi. Gelirse aksiyon alacağım. Alırsam da gruptan paylaşacağım. E, diyedikten sonra altını geçelim. Brent petrolü de yaptık. Şimdi D A X'a bakalım.
D A X'ta şöyle bir e, dün de bahsetmiştik. yirmi üç yedi yüz ellinin üzerinde bir hafta kapanışı gelmişti ama buna çok güvenemedim ve e, o yüzden piyasa açıldığında satış yönlü işleme de girebilirim diye bahsetmiştim ama girmedim. Yani e, burada havaya civaya konuşmanın bir anlamı yok. Girmedim. Neyi bekliyorum? Bir kırılım geldi. Kırılımdan sonraki fraktalı bu şekilde olma ihtimaline karşılık çizdik. Hazır bir hale getirdik ve yirmi üç yedi yüz elliye tekrardan bu bölgelere bir dokunuş gelirse artık satışımı, satış işlemine buradan daha garanti olarak girmek için bekliyorum. yirmi üç üç yüze kadar da bu retest'in yirmi üç üç yüze kadar da bir desteği yok. yirmi üç üç yüzde bir desteği var. Buradaki desteğin durumuna göre daha aşağıya mı yoksa tekrardan yukarı yönlü mü deneyeceğini bakmak lazım. Ama öncelikli olarak yirmi üç yedi yüz elliye bir retest bekliyorum. Burada retest yirmi üç yedi yüzden başlıyor. yirmi üç yedi yüz ile yirmi üç sekiz yüz arasındaki bu bölge benim retest bölgem. Bu bölgeden satış işlemi kovalayacağım. Bilginiz olsun. Bekliyorum. Buradaki yirmi üç yedi yüz ellinin üzerine çıkarsak işler farklı setup'a döner ama yirmi üç yedi yüz ellinin üzerine çıkamaz ve buradan red yerse yirmi üç üç yüz ve yirmi üç sıfır yirmiye kadar da bir satış işlemi kovalayabiliriz arkadaşlar. Nasdaq yapalım ve daha sonrasında Bitcoin yapıp bitirelim. Şimdi Nasdaq tarafında güzel bir kırılım geldi. Perşembe gününden olması lazım. Çarşamba, Perşembe gününden şurada bir kırılım geldi. Kırılımdan sonra Cuma kapanışına kadar burada bu, bu şekilde bir e, durum oldu ve bu durumun hoşuma gitmediğini söylemiştim. E, ya yukarı yönlü sert bir hareket ya da aşağı yönlü bir destek hareketi beklerim demiştim. İkisi de olmadı. Bölge içerisinde hala devam ediyor ve e, yirmi beş üç yüzler, yirmi beş beş yüzler falan sanki bir daha biraz daha zorlanacakmış gibi R S I da e, aşırı bölgede. Çünkü e, yirmi beş bin ve yirmi beş bin yüz seviyelerine tekrardan bir dönüş gelirse buralar destek olacaktır. Ama tabii ki de yirmi beş beş yüzün üzerine çıktığı vakit iş tamamen düşen trendin kırılımı ve şurayı retest kabul ederiz ve devamında da artık piyasa yirmi beş yedi yüz elliye doğru yolculuk yapıyor diyebiliriz. O yüzden şu an herhangi bir şey diyemiyoruz. Eğer ki yirmi beş bin ve yirmi beş bin yüz seviyelerine doğru bir geri dönüş olursa aksiyon alabiliriz. Yukarı yönlü bir kırılım gelirse de geri dönüşünde yine aynı şekilde bir retest ve destek alanından aksiyon almak için bekliyor olacağız. Alt bölgelerde yirmi dört dört yüz altmışa kadar düşen bir destek hattı var ki yirmi dört bine kadar da düşen bir destek hattı var. Tabi buralar ne şekilde gelir, buralara gelir mi bilmiyorum ama biz gelip gelmeyeceğini e, bilmeye çalışmıyoruz. Oraya gelirse eğer nereden alabileceğimizi tespit etmeye çalışıyoruz. Hiç kimse müneccim değildir bunun. Şuraya gidecek, buraya gidecek tahmin yürütebiliriz ve yürüttüğümüz tahminlere göre de destek dirençlerimizi koyarsak grafiği sadece izlemek kalır bizim için, işleme girmek için. Geldiği yerden yapıştırırsın, girersin işleme, devam edersin. Bitcoin'e geçiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle açtık grafiğimizi. Şimdi Bitcoin'de de breaker block seviyemiz ve sekiz, seksen üç bin dokuz yüz seviyesini e, buranın bu kanal, yükselen kanal yapısının kırılımında destek bölgesi olarak belirlemiştik. E, daha sonradan burada bıraktığı, düşerken bıraktığı yapıları da hemen tespit ettik. Burası zaten mitigasyon blok seviyemiz oldu artık. E, yazmayı unutmuşuz. Mitigasyon blok seviyemiz oldu. E, alt tarafında mitigasyon blok seviyemizin fiyat boşluk bölgesi var. Kullanılmamış. E, daha doğrusu aşağı yönlü kırılım gelmiş ama bu e, muhtemelen artık direnç olarak çalışacaktır. O yüzden e, ne demiştik? doksan ikiler, doksan üçler olsa dahi burada zaten yazıyor hedefimiz. Buralar satış bölgesi. Yani buralardan satış kovalayacağız diye bahsetmiştim ama kriptoda satışa ya da kripto işlemlerini e, herhangi bir şeyden almıyorum. Bilginiz olsun. E, mitigasyon blok seviyemize kadar dahi çıksa buradaki düzeltme seviyesi breaker bloktan aldığı destekle ilk önce seksen sekiz altı yüz, daha sonrasında doksan bin dokuz yüz, doksan bin beş yüz dolarlara kadar dahi bir hareket gelse bu hareket benim için yine aynı şekilde retest hareketidir ve benim beklediğim hedef yetmiş yedi bin dolardır. Buradan gelecek bir hareketle e, tekrardan bir birikme, e, retest ve daha sonrasında çöküşle beraber büyük resimdeki hareketin düzeltme noktası olan altmış bir sekiz ve fiyat boşluğu bölgesine denk gelen yetmiş yedi bin dolar seviyesine kadar ben bir geri dönüş hala bekliyorum Bitcoin'de ki buraya geldikten sonra da teknik olarak tekrardan inceleyeceğim. Bakalım daha aşağı hedefler alabilecek miyiz ya da daha yukarı hedefler görebilecek miyiz? O yüzden e, beklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi yayınlar diyen herkese teşekkürler. Yayını beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Öğleden sonra saat on beş sıfır sıfırdaki canlı yayınınıza hepinizi bekliyorum. Bütün isteklerinizi sıralayın. Teker teker hepsini inceleyelim arkadaşlar. Herkese bol kazanç dilerim. Herkes kendine çok iyi baksın.